Arkadaşlar, bugün size bir şey çekmiştik ama oyun yüklendi. Arkaya verecektik.
Oynayacaksın tabii ki. YouTube'daki insanlar ne yapıyor?
Sonra
Oynuyor oynuyor öyle kapatıyorlar ekranı. Ben oyunu yenecekmişim öyle kapatacakmışım.
evet. Hadi gör. Şimdi bakın.
Arkadaşlar bakın Granny yükledik.
Granny Temmuz.
Şimdi oynuyorum.
Bakayım görüyor mu? Dur, görünmüyor.
Dur gidemedim ben. Bir dur. Arkadaşlar odadayız. Kalktık ayağa. Çok korkuyorum bir yer şey sakat gider diye. Ses çıkarırsan kesin. Oldu mu? Tamam. O gelebilir mi arkadaşlar? O biz çağırmasak bile gelir mi? Biz gelir. Çağırmasak bile istediği yere gidebiliyor.